dokuzuncu Cüz. Araf Suresi seksen sekizinci ayetten Enfal Suresi kırkıncı ayete kadar olan bölümdür. Enfal Suresi. Medine'de hicretin ikinci yılında indirilmiş olması muhtemel olan, yetmiş beş ayetten oluşan, adını birinci ayette yer alan ve ganimetler anlamındaki elinfal kelimesinden alan Enfal Suresi, inişe göre doksan beş, resmi sıralamada ise sekizinci suredir. Enfal Suresi, resmi sıralama bakımından öncesinde yer alan Araf Suresi ile yakın konu irtibatına sahiptir. Buna göre her iki surede de şeytanın insanları saptırması, Araf on altı on yedi, Enfal kırk sekiz, takvanın sahiplerine kazandırdığı çeşitli değerler, Araf iki yüz bir, Enfal yirmi dokuz, Yüce Allah'ın müminlerin dostu oluşu, Araf yüz doksan altı, Enfal kırk, barış şartlarında affın ve barışın tercih edilmesi gerektiği, Araf yüz doksan dokuz, Enfal altmış bir, vahyin sesine kulak verme zorunluluğu, Araf iki yüz dört, Enfal bir iki gibi ortak konular ele alınmaktadır. Enfal Suresi, savaş ganimetlerinin nasıl değerlendirmesi gerektiğiyle başlamakta, gerçek müminlerin çeşitli özellikleri ele alınmakta, sonrasında Bedir Savaşı'na çıkmak istememeyle ilgili tereddütlere yer verilmekte, Yüce Allah'ın batılı hak ile iptal ettirmek isteği dile getirilmektedir. dokuzuncu ayetten itibaren, Bedir Savaşı'nda müminlerin Yüce Allah'tan yardım istekleri, kendilerine bin melekle yardım edilmesi, savaş öncesinde yaşanan çeşitli durumlar ele alınmakta, kafirlerle karşılaşıldığında kaçmamak gerektiği, aksi takdirde Allah'ın gazabının geleceği bildirilmektedir. on yedinci ayetten itibaren, Yüce Allah'ın müminlere yardımı, Allah'a ve Resul'e itaatin gerekliliği, Allah'ın davetine icabetin önemi, genel bir fitneden kaçınılması, ihanete yaklaşılmaması, takvaya erişilirse bunun muhataplara ne türden getiriler sağlayacağı gibi konular ele alınmaktadır. otuzuncu ayetten itibaren, kafirlerin Hazreti Peygamber'e yönelik tuzak girişimleri, kafirlerin alaycılıkları, ibadet sanılarının ne kadar saçma olduğu, inkar uğrundaki harcamalarının kendilerine hasret olarak geri döneceği, Yüce Allah'ın kötüleri iyilerden ayıracağı, Allah yolunda savaşın gerekliliği ve Allah'ın müminlerin dostu olduğu bilgilerine yer verilmektedir. kırk birinci ayetten itibaren, ganimetlerin dağıtımı, savaşta tarafların pozisyonları, inkarcılara karşı dayanıklılık gösterilmesi, birlikte hareket edip ayrılıktan kaçınılması, şeytanın insanları nasıl aldattığı, inkarcıların ölümleri esnasında yaşadıkları korkunç azap hali, canlıların en şerlisinin kafirler oluşu, düşmana karşı güç hazırlamak gerektiği, barış zamanı barıştan yana olunması gerektiği gibi konular ele alınmaktadır. altmış ikinci ayetten itibaren, kafirlerin müminleri aldatma girişimleri, Yüce Allah'ın müminlerin kalplerini birbirine ısındırması, zamanı geldiğinde savaşın teşvik edilmesi, yetenekli ve donanımlı olanların kendilerinden fazla sayıdakileri yenebileceği, savaşta esir alınmaması gerekliliği ve ganimetlerden yararlanmaları gibi konulara yer verilmektedir. yetmişinci ayetten itibaren, esirlere yönelik neler yapılması gerektiği, hıyanet edenlerin aslında Yüce Allah'a hıyanet içerisine girmiş oldukları beyan edilmekte. Sonrasında iman edip hicret edenlerin ve mallarıyla canlarıyla mücadele edenlerin çeşitli pozisyonları ele alınmakta. Kafirlerin birbirinin dostu oluşuna dair bilgilerle müminlerin birbirlerine yakınlığına dikkat çekilmektedir.
dokuzuncu cüzde anlamı bilinmeyen kelime ve cümleler. Araf suresi seksen sekizinci ayet, kerih, yanlış ve kötü. Araf suresi seksen dokuzuncu ayet, tevekkül. Her türlü hazırlığı yaptıktan sonra sonucu Allah'a bırakmak. Araf suresi yüz otuz üçüncü ayet, mücrim. Basit suçludan fazlası kafir müşrik. Araf suresi yüz otuz yedinci ayet, mustezaf, kimsesizler, çaresizler, ezilmişler. Araf suresi yüz kırk üçüncü ayet, münezzeh, eş koşullarını ve yakınlaştıranların niteliklerinin tamamından arındırma. Araf suresi yüz kırk altıncı ayet, rüşt, doğru ve yanlışı ayırt etme bilinci, isabetli davranma olgunluğu. Gafil, umursamamak. Araf suresi yüz elli yedinci ayet, El-Ümmi. Daha önce kendilerine kitap verilmemiş olan yani ehli kitap olmayan Mekkeliler. El-Ümmi, ana kentli, şehirli yani bedevi olmayan anlamına da gelir. Okuryazar olmayan sözcüğü ummi ile el-ümmi sözcükleri farklı anlamlara sahiptir. Araf suresi yüz altmış üçüncü ayet, men, kudret helvası. Araf suresi yüz seksen beşinci ayet, melekut, muhteşem düzen, mülkiyet, kudret anlamlarında gerçek tasarruf gücü demektir. Araf suresi yüz doksan dokuzuncu ayet, urf, yararlı, güzel, iyi ve hayırlı olan şeyler. Araf suresi iki yüz altıncı ayet, tesbih, Allah'ı kendisine özgün nitelikleriyle tanımak ve tanıtmak anlamına gelir. Tesbih, tevhid inancının ve anlayışının kavranması ve yaratıcının tüm nitelikleriyle tanınması ve tanıtılmasıdır. Allah'ı tesbih etmek, onu şirk içeren her türlü düşünce ve inançtan arındırarak kendisine özgün nitelikleriyle yüceltmek demektir. Secde, içtenlikle boyun eğmek anlamına gelir. Enfal suresi birinci ayet, Enfal, nafile kökünden gelmektedir. Mastar olarak karşılıksız vermek, bağışta bulunmak anlamına gelir. Savaşta elde edilen ganimetler, savaşın önemi yanında, nafile türünden bir anlama da sahiptir. Bu kavramla yapılan vurgu, savaşın ganimet için değil, cihat maksadıyla yapıldığıdır. Enfal suresi yirmi dördüncü ayet. Allah, kişiyle kalbinin arasına girer. Vahiy ile insanın aklına, bilincine ve düşüncesine yön vererek doğru yola yönelmesine aracı olur. Enfal suresi yirmi dokuzuncu ayet. Fazl, ikram, cömertlik ve lütuf. dokuzuncu cüzdeki Allah'ın emirleri. Araf suresi yüz sekseninci ayet. En güzel isimler Allah'ındır. Öyleyse onu onlarla çağırın. Ona yakışmayan isimlerle çağıran kimseleri bırakın. Araf suresi iki yüzüncü ayet. Ne zaman şeytan seni dürtecek olursa hemen Allah'a sığın. Araf suresi iki yüz dördüncü ayet. Kur'an okunduğu zaman susup onu dinleyin ki size rahmet edilsin. Araf suresi iki yüz beşinci ayet. Bütün varlığınla tederruan ve çekinerek, yüksek olmayan bir sesle sabah akşam Rabbini an, umursamazlardan olma. Enfal suresi birinci ayet. Enfal, Allah ve Resulü içindir. Eğer mümin iseniz Allah'a karşı takva sahibi olun. Birbirinizin arasını düzeltin. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Enfal suresi yirmi yedinci ayet. Ey iman edenler! Allah'a ve Resulüne ihanet etmeyin. Yoksa bile bile emanetlerinize ihanet etmiş olursunuz. dokuzuncu cüzdeki Allah'ın sıfatları. bir. El-Latif. En ince işleri bilen, lütufkar. Enfal suresi ayet on. Allah bunu, zaferi, sadece bir müjde olarak ve kalplerinizin mutmain olması için yaptı. Yardım ancak Allah katındandır. Şüphesiz Allah azizdir, hakimdir. Bu ayette Allah'ın latif sıfatı, müminlere görünmez şekilde yardım etmesiyle tecelli eder. iki. El-Aziz. Üstün, yüce ve güçlü. Enfal suresi ayet on sekiz. İşte bu, zafer, Allah'ın kafirlerin tuzağını boşa çıkarmasıdır. Şüphesiz Allah, kafirlerin hilesini boşa çıkarandır. Allah'ın izzet ve kudreti, düşmanların planlarını bozmasıyla görülür. üç. El-Hakim, hikmet sahibi. Araf suresi ayet seksen dokuz. Rabbimiz, bizimle halkımız arasında adaletle hükmet. Sen hükmedenlerin en hayırlısısın. Allah'ın her işinde hikmetle hareket ettiği vurgulanır. dört. Es-Semi, El-Basir, işiten ve gören. Enfal suresi ayet on yedi. Onları siz öldürmediniz. Fakat Allah öldürdü. Attığın zaman da sen atmadın. Ama Allah attı. Allah'ın her şeyi işitip gördüğü, savaşta müminlere görünmez yardımıyla anlaşılır. beş. Eşşedidül İkab, ceza vermede şiddetli. Enfal suresi ayet yirmi beş. Fitneden sakının ki, o içinizden sadece zulmedenlere erişmekle kalmaz, hepinizi perişan eder. Bilin ki Allah'ın cezası şiddetlidir. Bu ayette Allah'ın adaleti ve cezalandırmasındaki şiddet vurgulanır. altı. Er-Rahim, merhamet edici. Enfal suresi ayet otuz üç. Allah onlara azap etmeyecektir. Sen onların arasındayken, onlar bağışlanma dilerlerken de Allah onlara azap edici değildir. Allah'ın rahmeti, insanlara fırsat vermesiyle gösterilir. yedi. El-Gani, hiçbir şeye muhtaç olmayan. Enfal suresi ayet kırk. Eğer yüz çevirirlerse, bilin ki Allah sizin Mevlanızdır. O ne güzel Mevla, ne güzel yardımcıdır. Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı olmadığı, aksine her şeyin ona muhtaç olduğu belirtilir. Özet. dokuzuncu cüzde Allah'ın kudreti, rahmeti, hikmeti, adaleti, cezası ve yardımı gibi sıfatları öne çıkar. Bu bölümde özellikle Bedir Savaşı ile ilgili ayetlerde Allah'ın zafer verici, planları bozucu ve müminleri koruyucu özellikleri vurgulanır. dokuzuncu cüzde tefsir edilen ayetler. Araf suresi yüz kırk ikinci ayet. Ayette söz edilen otuz artı on gecenin kırk gece olarak gündüzleri de içerdiği bilinmektedir.
Çünkü Hazreti Musa o süre zarfında onun dini duyarlılık elde edip donanımlı hale gelmesi ve dolayısıyla vahiy alabilmesi için ruhi bir hazırlık dönemi geçirdiği, bu bağlamda oruç tuttuğu kalan on günde ise Tevrat'ın on emri olarak bilinen esasları aldığı ifade edilmektedir. Konuyla ilgili bir başka ihtimal ise, Taha suresinin seksen üç ve seksen dördüncü ayetlerinde geçtiği üzere Hazreti Musa çağrıldığı gün gelmeden önce Sina Dağı'na çıkmış, ardından kavminin saptığı haberini alınca geri dönmüş, sonrasında kalan on günü de sonlandırarak kırk güne tamamlamıştır. Araf suresi yüz kırk üçüncü ayet. Bu ayette Yüce Allah'ın asla ve asla görülemeyeceği ifade edilmektedir. Allah'ın görülmesi için onun kendini göstereceğini söylemesi gerekirdi. Böyle bir ayet yoktur. Yüce Allah'ın dağ tecellisi, zatının orada görülmesi değildir. Sadece kudretinin veya nurunun bir bölümünün yansıması söz konusu edilmektedir. Araf suresi yüz altmış üçüncü ayet. Bu şehrin Medyen ve Tur arasında bulunan Eyle olduğu ancak Medyen veya Teberiye'de olabileceği düşünülmektedir. Araf suresi yüz yetmiş ikinci ayet. Ayet insanlığın yaratılış anından günümüze değin vahiy ile uyarıldığından, haberdar edildiğinden söz etmektedir. İnsanoğlunun zürriyetini oluşturacak olan erkek erbezlerinin ve kadın yumurtalıklarının insanın anne karnında yaratılış evresi olan ceninin sırt bölgesinde konumlandığını embriyoloji bilimi bize göstermiştir. Araf suresi yüz yetmiş beş ve yüz yetmiş altıncı ayetler. Kendilerine Yüce Allah'ın ayetleri ulaşmasına rağmen, onlara itibar etmeyen, onlardan uzak duran, taksit taksit ve bütünüyle onları hayatından çıkaranlar artık şeytanın uydusu olurlar. Dahası, şeytan onların peşine takılır ve sonuçta azgınlardan olmaları için elinden geleni yapar ve bunu başarır. Burada amaçlanan ilahi iradenin yarattığı köpekleri kötülemek değil, yaratılış amacına uygun davranmayanların uyarılara itibar etmeme durumları eleştirilmektedir. Araf suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayet. Akıllarını, gözlerini, kulaklarını kısaca, bilgi edinme vasıtalarını, hakikati öğrenmeye kapatan pek çok cin ve insan cehennemlik olmayı hak etmiştir. Yüce Allah kullarının iyi yaşamasını ve mahşerde de cennete girmelerini istemektedir. Bunun için vicdan, fıtrat, akıl ve irade vermiş, kitap göndermiş ve peygamberler görevlendirmiştir. Araf suresi yüz seksen dokuz ve yüz doksanıncı ayetler. Bu ayetlerde insanın yaratılışı, çocuk sahibi oluşu, bir kısmının şirke bulaştığı, gerçek dostun Yüce Allah olduğu, Kur'an, kıraat edilince ve dua esnasında nasıl davranılması gerektiği üzerinde durulmuştur. Burada söz edilen durum insanın nimete karşı şükürsüzlüğünü ortaya koymayla ilgilidir. Hazreti Adem ve eşi üzerinden onların şirke düşmüşlüğü mesajı kesinlikle yoktur. Çünkü ayetin sonunda ve devam eden bölümlerdeki ifadeler tesniye ikili değil çoğuldur. Enfal suresi yedinci ayet. Bedir Savaşı milattan sonra altı yüz yirmi dört yılında olmuştur.
Suriye'den dönmekte olan kervanın Ebu Sufyan'ın komuta ettiği ve içinde Amr bin As gibi azgın müşriklerin de bulunduğu otuz kırk kişilik küçük bir grup tarafından korunuyordu. Kureyşlilerden öç almak ve onları mağlup etmek için bu durum çok önemli bir fırsat oluşturmuştu. Müslümanların üç yüz kişilik bir orduyla kervanı vuracakları haberi müşriklere ulaşınca Ebu Sufyan kervanı sahile yönlendirerek Mekke'den yardım talebinde bulundu. Bunun üzerine Kureyşliler bin kişilik güçlü bir orduyla kervanı korumak için yola çıktı. Müslümanların üç katından fazla bir orduya karşı Bedir'de böyle bir ortamda savaş yapıldı. Enfal Suresi on ikinci ayet. Yüce Allah müminlere nasıl yardımda bulunduğuna dair bilgi vermektedir. Devamında müşrik elebaşların, işbirlikçilerin güçlerinin kırılması, yok edilmesi mesajı verilmiştir. Enfal Suresi otuz dokuzuncu ayet. Müslümanlara karşı işlenen suçlar, fitne, bitene kadar savaşılmalı ki ortada baskı zulüm olmasın. Dinde de yani insanları yargılama prensibi sadece Yüce Allah'ın olsun. Allah'a kulluk etmek isteyenlerin önüne engeller çıkartılmayacağı ortam. Bu ayette dikkat çeken en önemli nokta, kimlerle savaşılacağının belirlenmiş olmasıdır. Müslümanlarla savaşan, onları yurtlarından çıkaran, dahası küfür ve şirkten vazgeçmeyip, düşmanlıkta kararlı ve ısrarcı olan, Allah yolundan insanları alıkoyan, onları engelleyen, söz konusu saldırgan müşrik Mekkelilerle savaşılması hükmü verilmiştir. dokuzuncu cüzdeki kıssa. Hazreti Musa kıssası. Hazreti Musa'nın kıssası, özellikle Firavun'la mücadelesi ve İsrailoğullarının imtihanları bağlamında geçmektedir. İşte bu cüzde yer alan Hazreti Musa kıssasının öne çıkan bölümleri ve mesajları. bir. Hazreti Musa'nın Firavun'a karşı mücadelesi, Araf Suresi yüz üç yüz otuz yedi. Firavun'un kibri. Firavun ve kavmi, Hazreti Musa'nın mucizelerini, Asa, Yeddi Beyza, görünce bile inatla inkar eder. Onlar büyücüdür, yalan söylüyorlar. Araf yüz otuz iki. Belaların gelişi. Allah, Firavun'un kavmine tufan, çekirge, haşerat, kurbağa ve kan gibi belalar gönderir. Ancak tövbe etmezler. Biz de onları ayrı ayrı mucizelerle yakaladık. Yine de büyüklük tasladılar. Araf yüz otuz üç. Denizin yarılması. En meşhur mucize, İsrailoğullarının denizin yarılmasıyla kurtulması, Firavun ve ordusunun boğulmasıdır. Sonunda onları denizde boğduk. Araf yüz otuz altı. iki. İsrailoğullarının nankörlüğü. Araf suresi yüz otuz sekiz yüz elli altı. Altın buzağı sapkınlığı. Hazreti Musa Tur Dağı'ndayken, İsrailoğulları Samiri'nin yaptığı buzağı heykeline tapar. Musa bize ilah olarak bir buzağı heykeli yaptı. Araf yüz kırk sekiz. Hazreti Musa'nın tövbe duası.
Musa, kavminin sapkınlığı karşısında Allah'a yalvarır. Rabbim, beni ve kardeşimi bağışla, bizi rahmetine dahil et. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Araf yüz elli bir. üç. Allah'ın Hazreti Musa'ya lütfu. Araf yüz kırk iki yüz kırk beş. Tur Dağı'nda kırk gün. Allah, Musa'ya Tevrat'ı vermek için onu kırk gün yalnız bırakır. Musa ile otuz gece sözleştik, on gece daha ekledik. Araf yüz kırk iki. Allah'ın kelamına mazhar oluşu. Musa tayin edilen sürede gelince, Rabbi onunla konuştu. Araf yüz kırk üç. dört. Kavmin zorlu sorusu. Araf yüz elli beş yüz elli altı. Bizi görecek misin? Sorusu. İsrailoğulları, Allah'ı somut olarak görmek ister. Rabbimiz, bize kendini göster. Sana bakalım. Araf yüz elli beş. Allah'ın cevabı. Beni asla göremezsin. Ama şu dağa bak. Eğer yerinde durursa sen de beni göreceksin. Araf yüz kırk üç. beş. dokuzuncu cüzdeki Musa kıssasının mesajları. bir. Allah'ın mucizeleri karşısında kibirlenenler helak olur. Firavun örneği. iki. Nimet verilen toplumlar bile nankörlük edebilir. Altın buzağı hadisesi. üç. Peygamberler, ümmetleri için şefkatle dua eder. Musa'nın tövbesi. dört. Allah'ın rahmeti, tövbe edenleri kapsar. Araf yüz elli altı. Önemli ayetler. Araf yüz otuz. Andolsun ki Firavun ailesini ders alacakları belalarla yakaladık, yine de iman etmediler. Araf yüz elli dokuz. Musa'nın kavminden hakka ileten ve onunla adaleti sağlayan bir topluluk vardır. Bu kıssalar, sabır, şükür, tevazu ve Allah'a güven gibi temaları vurgular. dokuzuncu cüzün sonunda Enfal suresiyle bağlantılı olarak Bedir Savaşı'nda Allah'ın yardımı hatırlatılır ki, bu da Musa kıssasındaki zaferin Allah'tan geldiği temasını pekiştirir. dokuzuncu cüzdeki dua ayetleri. Araf suresi yüz yirmi altıncı ayet. Ey Rabbimiz, bizi sabırlı kıl ve canımızı Müslüman olarak al. Araf suresi yüz yirmi sekizinci ayet. Allah'tan yardım dileyin ve sabredin. Kuşkusuz yeryüzü Allah'ındır. Dilediği kulunu ona mirasçı kılar. Mutlu son, takva sahibi olanlar içindir. Araf suresi yüz kırk dokuzuncu ayet. Eğer Rabbimiz bize acımaz ve bizi bağışlamazsan, mutlaka hüsrana uğrayanlardan oluruz. Araf suresi yüz elli birinci ayet. Rabbim beni ve ailemi bağışla, bizi rahmetine dahil et. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Araf suresi yüz doksan altıncı ayet. Kuşkusuz benim velim, kitabı indiren Allah'tır. O salih olanları koruyup gözetir.